Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız artık arkadaşlar. Roblox'a giriyoruz arkadaşlar. Bugün şey yapacağız yani. Neye girsek diye düşüneceğiz. Brookhaven'a mı girelim? Arkadaşlar her gün de ona girmeyelim ya. Başka şeylere de girelim. Şeye girebiliyoruz aslında arkadaşlar. Ne vardı? Bakalım bakalım bakalım. Hı. Evet arkadaşlar, bir şey buldum aslında. Fashion. Şuraya yazalım. Dur ablam. Fas. Evet. Fas. Dur neymiş? Evet. Çıktı arkadaşlar. Bu oyuna girebiliriz arkadaşlar bence. Niye kilitli? Aşağı kilitli diyor ha. Burada. Açık. Hemen arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Güzel olmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar süremiz var ya. Biz bence güzel olmaya çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar ekran şeyler giymeliyiz arkadaşlar. Üzerimize şu. Arkadaşlar bu oldu. Yüzümüzü yapmaya gidelim arkadaşlar. Çok kısıtlı arkadaşlar. Bakın evet, iyi oldu. Hemen gidelim gözlük alalım kendimize arkadaşlar. Çanta. Arkadaşlar saçımızı boyamaya gidelim. Süremiz kısıtlı arkadaşlar. Oyunu biz nasıl girdik böyle? Şu renk. Evet arkadaşlar bu güzel değil. Siyah daha da yakıştı arkadaşlar. Hemen şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İşimiz bitti bizim anında. İşimiz iyi oldu mu? Bence oldu. Biraz. Ay ben kardeşim. Ne yaptım? Sen niye böylesin? Gözlüğe gel göz ablam, zaten çok az süremiz kaldı. Sen Başka oyundasın. Sen başka oyundasın. Tamam sen de oldun. O başka oyun arkadaşlar. Hayır. Bitti. Abi benimki bitmedi. Hı? Bizimki bitmedi. Bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Ama kardeşim bakalım ne olacak. O başka oyunda yani başka şey yaptı onu biz başka şey. Yok ya biz böyle iyiyiz, hiçbir şey takmıyoruz. Hangi? Ay hiç ben vermiyorum ama. Gerçekten arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama yani tahmin ettiğinizden daha çok az. Mesela bitmiyor arkadaşlar. Yok bilmiyorum. Açıyorsun. Ay ben ne yaptım? <laughs> Arkadaşlar kayıttayım derken valla şey yaptım. Oyun beni attı arkadaşlar. İnşallah Nursima hala aynı şeyi atar diyorum ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar daha başlamamış. Başlamamış.
Ben çıktım, ben çıktım.
Hani? Ay vallahi sen en güzellersin. Biz de birazdan başlayacağız arkadaşlar. Şunu giyeceğiz deminki gibi. Kim? Sen birinci oldun. Vallahi kaç.
Dede ben birinci oldum.
Ay çocuk vallahi çok şanslı.
Yemin ederim.
Şunu gelin zaten altımız gözükmeyecek arkadaşlar.
Abla.
Hayır.
Çok güzelim. Allah bana Roblox ver lütfen. Roblox ver. Roblox evleri alayım. Lütfen ver bana Allah Roblox.
Ben ne yapayım ya?
Lütfen ver.
Ne Roblox? Roblox diyor bak. Ay arkadaşlar bakmadan yüzümü seçtik ya. Şunu seçeceğiz.
Lütfen bana Roblox ver lütfen.
O Robux. Ben nasıl vereyim sana?
Param mı var?
Oturdum.
Çok iyi oldu. Deminkinden daha güzel bence.
Oturdum.
Oturdun mu? Tamam. Biz de hazırız arkadaşlar.
Sen hazırsan ben birazdan
Güzeliz. Valla ben de oturayım arkadaşlar. Oturma yeri de var ama görünmez oturma.
gelsene. Abla gel.
Arkadaşlar valla ben buraya giremiyorum ya.
Aa, hazırlanıyor.
Ne? Şaka değil mi bu?
Başladım.
Yok ya. Var ya. Demin nasıl girdik biz? Bir saniye. Demin biz oraya nasıl girdik? Arkadaşlar nasıl girdik?
Allah'ım lütfen bana Roblox ver.
Çok değişik şey oldu.
Allah'ım kazandım. Lütfen bana Roblox.
Yoksa Robux mu yükledim? Ay arkadaşlar. Ne yaptım ben? Ay, kimsenin haberi yok. Ne oldu? Demin ben bir girdim yani. Ha, evet arkadaşlar. Bekleyelim biz bari. Müslüman sen nasıl bir giyinişin var? Niye sen böylesin?
Başlayamadım ki.
Niye? Ne oldu sana böyle?
Kazandığım için mi böyle oldu?
Müslüman giyinemiyor arkadaşlar. Sen bekleyeceğim seni süren yetmemiş. Öf ya, kimse giyinemedi arkadaşlar. Ama tu ay
Lütfen bana Roblox ver.
Pro demedi ya.
Roblox yoksa Roblox mu yükledin?
Ay ekran donuyor. Yok. Bir şey oldu demin yani.
Yani ben kazandım. Roblox Allah veriyor.
Arkadaşlar birisinin Robux'u var. Başlıyor. Ay vallahi biz çok yapalım. Eskiden burada. Şimdi gösterin.
Biraz.
Birazdan 12'inde kıyafetimiz tam gelecek.
Arkadaşlar biraz daha kapatayım. Arkadaşlar hava hiç güzel. Ha, 2 puan. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Puan verdik ya. Ya yine Allah aşkına yarasa gibi bir şey. Efendim nerede?
7,
Ablaların ameliyat sanki
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Elif Ala, Çilek Ala 2020. Arkadaşlar biz geldik. Ne girdik? Güzel.
Ya ben geldim ya. Senin yüzünden abla.
Ben ne yaptım? Ay böyle ya belki. Arkadaşlar ben kesinlikle Evet arkadaşlar ay. Nasıl ya?
Kaybettik. Kaybettik çocuk.
Şaka değil mi bu ya? Nasıl kaybederiz? Kaçıncı? Altıncı bir de.
Hayda. Ya Ibis nasıl birinci oluyor? Tam 4 puan var. Allah 2000'e 0 puan. Şimdi.
Bu sefer ben oradaydım.
Şimdi puanın güzellik mi?
Ben bu kıza çok güzel verdim puanlarını. Güzelmiş bu kıza.
Arkadaşlar, pardon arkadaşlar. Şimdi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Ben biraz daha oynayacağım.
Tek Nursim oynayacak mı? Biz şimdi elveda diyoruz. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye bye.
Bay bay.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay dedik ya. Hadi bay.